Merhabalar, bugün OtoSeyir'de konumuz araçlarda farklı çekiş sistemleri.
Bütün arabaların kendilerine has teknik donanımlarına zaman zaman değiniyoruz.
Evet.
Model bazında incelemek yerine böyle genel konu başlıkları altında da arabaları sınıflandırdığımız bölümler var.
Şimdi benim konuya yabancı olarak biriyim. Yani benim bildiğim sistemler 4x4. Bir de normal önden çekiş, arkadan çekiş. 4x2 diyorlar ona da, öyle mi?
Çok çok doğru söylüyorsun Macit. Şimdi bu programda esasında bizim ayırmakta çok zorlandığımız bir bölüm oldu bu.
Hı hı.
Bu programda bir kısmına değineceğiz. Ben onu programın ilerleyen dakikalarında daha net ifade edeceğim.
Hı hı.
Bir sonraki bölümünde, iki bölüm halinde yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki bölümünde daha farklı, daha fütüristik bakış açısıyla olaya yaklaşmaya çalışacağım. Bakalım. Allah sonumuzu hayretsin.
Şimdi ilk başta 4x4'lerden başlayalım abi. Nasıl yapalım?
Öyle yapalım. 4x4 esasında 4 tekerleği olup da 4 tekerleğinde çekiş sistemi olan araçları tanımlamakta kullanılan bir tabir.
Hı hı.
4x4x4 var bir de. O günümüzde artık unutuldu ama 80'li yılların sonunda bayağı bir şeydi.
Hı hı.
Prestiji yüksek ifadeydi tabii.
Revaçtaydı.
Hem 4 tekerlekten çekiş, hem 4 teker, hem de 4 tekerleği aktif direksiyon kumandası verildiği sistemi şey yapardı, simgelerdi. Mekanik arkadan direksiyon tertibatları artık şey yaptı. Otomobil dünyasında geri planda kaldı. Arkaya artık servolar vasıtasıyla yön verildiği için bu şey kullanılmıyor, bu ifade kullanılmıyor ama yine de 4 tekerlekten çekiş 4x4 kısaltmasıyla hayatımızda devam ediyor.
Ben şimdi şöyle sorayım. Tüm 4x4 araçlar arazi aracı mıdır?
Hayır. Çünkü arazi performansını esasında etki eden şeyler tekerlek ve tekerleği gövdeye bağlayan süspansiyon aksamının salınım mesafesidir, yumuşaklığıdır.
Hı hı.
Şimdi bu vasıflarda olmayan önümüzdeki modellerden Lamborghini Gallardo mesela 4 tekerlekten çekişli ama arazi aracı değil.
Hı, mesela değil mi? Evet.
Ha, buzda gider mi? Gider. Ama arazide gitmez.
Peki SUV diye geçen arabalarda 4x4 olmayan var mı?
Olmaz mı? Ve 4x4 olmadığı gibi gerçekten çalışan da var. Akıllı çekiş aktarma sistemleri sayesinde motorun performansını 4 tekerlekten çekişe ihtiyaç duyacağınız ana kadar tekerlekleri eşit dağıtan, yani araba bir yere saplanıncaya kadar da 4 çeker mi 2 çeker mi ayırt edemeyeceğiniz modeller şu anda piyasada mevcut.
Hı hı.
Esasında temel kriter bizim gerçekten ihtiyacımız olacak olan şey, parametre, her yol şartında olduğu gibi arabanın yolla temasını veya üzerinde çalıştığı zemin hangisi ise o zeminle uyumunu sağlayacak olan süspansiyon ve tekerlek geometrisi. Bu kadar. Bunun haricinde çekiş sistemi ikinci plana düşüyor. Motor gücü de öyle. Motorun güç karakteristiği, şanzıman takviyeleri de öyle.
Hı hı.
Bundan sonrası işte motor şanzıman uyumu, yük çekmelerde, ağır yüklü kullanımda veya çekiş aktarımı da tekerlek bir yere saplanana kadar. Saplandıktan sonra saplandığı yerden çıkarmak için de daha ağır donanımlar giriyor.
Yani çekiş sistemlerindeki farklılık sadece hani zeminden dolayı değil, yani kullanılacağı zeminden dolayı değil de hani yükten dolayı da oluyor.
Hı hı. Aa, tabii tabii. Özellikle günümüzde modern turbo dizel motorlarda çok ciddi manada bir şey söz konusu. Emisyon açısından da motorun kullanımına etki ettiği şeyler gerçek, etki ettiği parametreler gerçek. Motorun egzoz emisyonunu, partikül salınımını azaltmak için ateşleme zamanlaması veya yakıt püskürtme zamanlaması üzerinde yapılan oynamalar, turbo basıncının tahliye edilmesi veya turbo geometrisinin ayarı çok ciddi manada şey etki eder. Motorun çalışma karakteristiğine, gücün devir bandına dağılımına etki eder. Dizel motorlarda özellikle motorun karakteristiği itibariyle bu şekilde tasarlanan motorlar, yakıt ekonomisi ve çevresel kaygılarla yazılımı hazırlanan motorlar çok yüksek tork ve patlama şeklinde tork veren fakat çok yüksek güç üretemeyen otomobiller olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedir? Hızlanmak istediğiniz zaman, sürat kazanmak istediğiniz zaman gaza sonuna kadar basmanız lazım. Fakat o gaza sonuna kadar bastığınız anda tekerleklerin yolla temasını kesmeye son derece istekli. Özellikle ıslak zeminde, kaygan zeminde. Bu durumlarda çekiş sistemlerinin önden çekişin veya arkadan itişin yetmemesi, hele ki yüklü durumlarda dört çeker takviyesinin gündeme gelmesi, özellikle sportif beklentinin olduğu araçlarda veya lüks sınıf tabir edebilecek zırh uygulamasının yapılabileceği makam araçlarında ani manevra için dört çeker olmazsa olmaz bir donanım haline geliyor.
Hı hı. Şimdi bu 4x4 araçlarda mesela hani bildiğimiz off-road araçlar var bir de şehir jipleri var mesela, senin tabirinle şehir jipleri var.
Tabii.
Bunların temelin yani 4x4 bunların temelinde aynı mı iki farklı kolda da, yoksa farklı hani temelde aynılar, detayları çok farklı mı?
Temel prensipte aynılar.
Hı hı.
Motorun gücünü aracın mümkün olan bütün tekerleklerine dağıtmak. All wheel drive diye de geçer. Bütün tekerleklerden çekiş veya 4WD diye de geçer. 4WD. 4 tekerlekten çekiş.
Ya bazı 4x4 araçların arkasında all wheel drive yazar mesela.
Öyle de tabii. Hepsi aynıdır. Hepsinin mantalitesi aynıdır. İşleyişlerin arasındaki fark şeyden ileri gelir. Kullanılan mekanik bileşenlerden ileri gelir. Nedir bunlar? Diferansiyel ve debriyaj. Diferansiyel sistemleri modelden modele farklılık arz eder. Arazi modellerinde kilitlenebilir diferansiyeller tercih edilirken ki bunların performansı iki tekerleğin normalde aralarında çekiş seviyesi farkı oluşmasında birinin diğerine göre süratinin ayarlanması, farklılık arz etmesi aynı zamanda patinaja düşmesi de anlamına gelir. Açık diferansiyelde kuru zemin üzerinde çok ciddi manada tutunma avantajı vardır. Çünkü tekerleklerden bir tanesi diğerine nazaran az güç ileteceğinden yere siz gaza aşırı derecede bassanız dahi virajda araba
Evet.
Savrun.
Yük altında kalmayan içteki tekerleğine şey yapar, motor gücünü verir, fazla motor gücünü verir, o şekilde tahliye eder. Araba hızlanmaz. Dolayısıyla yarış arabalarında kilitli diferansiyel tercih edilir. Kilitlenebilir diferansiyel daha doğrusu. Neden? Çünkü sürat kazanımı azalır. Fakat bu aynı zamanda arabanın arkasını savurmasına da sebep olur.
Kontrolünü
Dolayısıyla binek otomobillerde tercih edilmez. Hele ki arazi araçlarında hiç tercih edilmez. Çünkü yüksek yapılarından dolayı savrulması aynı zamanda taklayı da beraberinde getirmeye meyyal bir manevra olacaktır.
savrulma, evet.
Arazi araçlarında arazi performansı söz konusu olduğu zaman bu çok ciddi bir handikapa dönüşür. Tekerleklerden bir tanesi yerden kesildiği vakit bu sefer boşta kalan tekerleği motorun bütün gücü gider, saplandığı yerden çıkamaz araç. Orta diferansiyel kullanımı bu şekilde arazi araçlarında dezavantaj durumuna düşürür makineyi. Ve binek otomobillerde tercih edilen orta diferansiyel arazi araçlarında yoktur. Kilitlenebilir şey vardır, merkez aktarma vardır. Ya iki çeker seçilir, arkadan itiş veya önden çekiş hangisini ayarlıysa, ya da dört çeker.
Şimdi bu 4x4 araçların hepsinde var. Ben Ford Explorer kullandım kısa bir süre.
Evet.
97 model. Onda 4x4'e geçiş yapabiliyordun. 4x2'ye geçiş yapabiliyordun istersen konsoldan. Bu her 4x4 araçta var mı? Bir de bunu
Gerçek 4x4'te şehir 4x4'ünü ayıran şey tam olarak bu Macit.
bu mu? Bir de oradan şuna bağlayayım. Bazı araçların 4x4 temelinde 4x4 olan araçların 4x2 modelleri de var. Mesela Duster, Qashqai gibi araçlar.
Evet, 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 evet.
Bunların farklılığı niye? Neden var bu modeller?
Tabii.
Ve bu modellerin avantajları var mı? Dezavantajları var mı?
Çok güzel şeyler soruyorsun. Hepsinin cevabı hazır. Esasında dört tekerlekten çekişli arabaları işte şehir jipiyle ciddi arazi aracını ayıran temel farkın orta diferansiyelden kaynaklandığını söylemiştim. Orta diferansiyelle alternatif bir çözüm de var. Haldex kavramı. Normalde önden çekişli olan modelin şanzımanından bir çıkış alınarak şaftla arka diferansiyeline güç aktarılır. Bu aktarımın sürekli olması hem aracın şeyini azaltacağından dolayı, verimini azaltacağından dolayı hem de sürekli dört çekerde sürekli kilitte kalması arabanın sürüşüne de olumsuz etki edeceğinden dolayı. Çünkü çok pahalı bileşenler bu modellerde genellikle tercih edilmezler. Büyük arazi araçlarında bu orta diferansiyel kilidini taşıyabilecek araçlarda buna uygun aks ve dayanıklı şaftlar bulunmaktadır. Tekerlekler genellikle çok iyi yol tuttuğu zaman araziden çıkılıp da asfalt zemine geçildiği zaman bu kilitler açılması tavsiye edilir.
Evet.
Açılmazsa ya lastiği zorlar, lastiği zorlamazsa da şeyleri yıpratır. Parça birleşim yerlerini yıpratır.
Evet.
Aks mafsallarını yıpratır.
Bu aynı zamanda yakıt konusunda da evet, yakıt sarfiyatını artırır.
İlla ki yakıt sarfiyatını da artırır. Verimsizlikten kastettiğim oydu. Kalkış performansı da ciddi manada azalır. Çünkü tekerleklerin patine çekmesi bir miktar aslında istenen bir şeydir.
Evet.
Özellikle güçsüz motorlarda.
Haldex kavrama çok diskli kavramadır. Ön tekerleklerle arka tekerlekler arasında sürat farkı oluştuğu zaman kavrama şey yapmaya başlar, görev almaya başlar ve motor gücünün sınırlı bir kısmını arkadan itişliyse, arkadan itişli ağırlıklıysa, süper spor otomobillerde vardır bu. Porsche bu sistemi kullanır, Lamborghini bu sistemi kullanır. Ön aksa motor gücünün %40'a kadarını verir. Evet. Önden çekişliyse de arka aksa motor gücünün yine %40'a kadarını, bazı modellerde %20'ye kadarını gönderebiliyor. Şeyin kilitlenme oranıyla, viskoz kilitlenme oranıyla çalışır. Bu sistem modelden modele fark etmekle beraber 100 kilo ile 200 kilo arasında bir ağırlık farkı oluşturur.
Ağırlık farklı.
Arazi araçlarında bahsettiğim gibi az evvel hani temel fark araba bir yere saplanana kadar olduğu için çekiş sistemine duyulan ihtiyaç esasen sürüş karakteristiğini arazi şartlarında ve asfaltta lastik ve süspansiyon belirler.
Yani şehir kullanımında 4 çarpı yani sadece şehir İstanbul'da şehirde gerçi İstanbul'da bazı yerleri var ki hani arazi gibi.
Hı hı. İstanbul'dan bahsediyorsun Macit.
Evet.
Yani ben ne küçük şehir belediyeleri gördüm ki.
Şehir kullanım <laughs> şehir kullanımında 4x2 ile 4x4 yani aynı markanın farklı iki modeli arasındaki sürüş deneyiminin bir farkı olmaz mı?
Köstebek gibi. Tabii işte az evvel anlatmaya çalıştığım tam olarak onun girizgahıydı.
Yoksa
Temel fark bu 100 kilo ile 200 kilo arasındaki ağırlık.
o kadar. Ya o da yakıt sarfiyatı tabii.
Hem yakıt sarfiyatı, hızlanma, frenleme hepsinde bu 200 kilo bir safra.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Hem de hareketli ağırlık olduğu için unsprung weight, yani arabanın süspansiyonuyla dengelenmiş değil, süspansiyonun kendi ivmelenmesine de etkileyecek olan ağırlık faktörü olduğu için yol tutuşuna ciddi manada etki eder.
Hı hı.
Lakin bir de şu var, dört tekerlekten çekişli modellerinde bazı markaların, özellikle Dacia'da son dönemde hani dikkatimizi çeken uygulama, farklı markalarda da aynısı yapılıyor.
Hı hı.
Dört tekerlekten çekişli modelde arka kısım çok kollu aks. Şafta ve diferansiyeli uygun boşluk açılması için. Önden çekişli modelde böyle gelişkin aks kullanmayarak maliyeti düşürmenin daha iyi bir fikir olacağını düşünmüşler.
Aa.
Arkada burulma çubuğu var.
Hı.
Bu da sürüş karakteristiğini çok ciddi manada etkileyen bir durum. Bu donanımsal fark. Bunu geçersek, yani ağırlık farkını geçersek, Haldex kavrama teknik olarak arabanın bir yere saplanana kadar, yani saplanmadan çok yüksek irtifalara kadar daha tırmanabilmesine imkan tanıyan bir şeydir, yapıdır. Bunun en başarılı örnekleri de piyasada Honda CR-V, HR-V ve Land Rover Freelander modelleri.
Hı hı.
Bu modellerde ki zaten ikisi de ortak atadan gelir. Şu andaki güncel modelleri. Bu modellerde kullanılan sistem tamamen Land Rover tasarımı.
Ki zaten yaygınlaşmasında da önemli şeylerden bir tanesi oldu, öncülerden bir tanesi oldu sektörde. Bu modellerde kullanılan sistem gücün gerçekten ciddi manada yetersiz bir kısmını arka aksa gönderebiliyor. Esasında araç önden çekişli. Saplandığı yerden tek başına arka tekerleklerle çıkmasına imkanı yok. Özellikle CR-V modelinde son yıllarda yani yapılan testlerde görünen o ki arabanın ağırlığını arka taraf tek başına çekemiyor.
Hı hı. Kaldırmıyor.
Fakat arka tarafın bu küçük itiş desteği sayesinde araba ön tekerleklerle saplanmıyor. Çok daha rahat. Sürücü şey hatası yapmadıkça, pilotaj hatası yapmadıkça gerçekten ciddi mesafelere kadar sadece lastik değişimiyle tırmanabiliyorsunuz.
Saplandığı zaman sıkıntı yaşatıyor ama kolay kolay da saplanmıyor.
Aynen öyle.
Saplanmamaya <laughs> dikkat etmek lazım.
Kesinlikle. Fakat bir de şu var. Önden çekişli sistemde yine bu şey olmaksızın, arka tarafın itiş desteği olmaksızın akıllı diferansiyel kilidiyle, yani kilitlenebilir diferansiyelle, ki tam kilitli, yani pozi denen tamamen kilitlenmiş arazi diferansiyeliyle açık diferansiyelin farkını tekerleğin yere çekiş iletmemesi ve şehir içinde sürüş aksını zorlayıp yol tutuşu bozması olarak özetlemeye çalıştık.
Hı hı.
Kilitlenebilir diferansiyeller spor otomobillerde kullanılan, özellikle de hani az evvel söylediğim gibi virajlarda arka tarafın yol tutuşunu birazcık azaltmak pahasına virajdan çıkışı iyileştirmek adına tercih edilen sistemlerdir.
Hı hı.
Bu model diferansiyeller önden çekişli otomobillerde kullandıkları vakit arka tarafta şey olmasa dahi, arka tarafta hiç çekiş tertibatı olmasa dahi yüksüz aracı çok rahat bir şekilde arazide götürebiliyorlar.
Anladım.
Ağırlık dağılımı itibariyle çünkü %60 civarı bir ağırlık ön aksta olduğu için önden çekişli modellerde zaten şey avantajlıdır. Çekiş aksı olarak ön taraf avantajlıdır. Bir yere saplanmadıkça, kolay kolay gazı itidalli kullandıkça arazi konusunda sıkıntı yaşanmaz. Normal yolda da sürüş konusunda kilitlenebilir nitelikteki diferansiyel sayesinde problem yaşanmaz.
Biraz normal istiyorsan binek araçlara değinelim. Sedan bizim Türkiye'de, hani İstanbul'da, Türkiye'de en çok yaygın olan.
Aslında çok da farkı yok. Yani
Onun önden çekiş, arkadan çekiş farkına biraz değinelim istiyorsan.
tabii genel olarak benim çünkü
Genelde önden çekiş mi oluyor Türkiye'deki araçlarda?
ekseriyesi daha hafif olduğu için, daha verimli olduğu için tercih edilir. İç hacmi daha rahat kullanmak adına önden çekiş avantajlıdır. Az evvel anlattığım kurallar bütün model sınıfları için geçerli. Lüks sınıfından tut da mikro sınıfındaki, mini sınıftaki araçlara kadar. Yani Suzuki Swift 4x4 de S400 CDI 4MATIC de aynı prensiplere maruz kalan arabalar.
Hı hı.
O yüzden hani çok da arazi odaklı bakmamak lazım. Hani az evvel dedik ya, Gallardo ile şeye çıkılır mı, kara çıkılır mı?
Anladım. Evet.
Çıkılır.
Çıkılıyor.
Yapılan şey de o, uygulama da o. Yani ona imkan veren uygulama. Farklı diferansiyel tipleri var. İşte Audi'nin sıklıkla reklamlarında kullandığı, kendisinin çok uzun yıllardır tercih ettiği Torsen var. Torque Sensing mekanik kilitli diferansiyel.
Hı hı.
Bu da aynı prensipte çalışır. Esprisi içinde farklı oranda dişliler kullanılması sayesinde Tekerlekler arasındaki hız farkını daha homojen dağıtabilmesi. Dolayısıyla güç aktarımı konusunda ortada açık bir diferansiyel var. Fakat ön aksta veya arka aksta da kullanıldığı takdirde aynı avantajı sağlıyor. Gaz verildiği zaman, yüklenildiği zaman tekerleklerden bir tanesi boşa çıkınca aslında gücünü normal diferansiyel kadar rahat şey yapamıyor, aktaramıyor. Birazcık daha kilitli gibi çalışıyor. Diferansiyel kilitler arasında oran verilmeye çalışılır. Bu tamamen göreceli bir kavramdır. İşte %45 kilitli diferansiyel, %70 kilitli diferansiyel, yok böyle bir şey esasında. Bu tamamen anlık ve genel geçerliliği olmayan bir uygulamadır. Genellikle de yarış pilotları arasında kullanılan, yarış jargonunda yer alan bir ifadedir. Viskoz kilitli diferansiyellerin veya mekanik kilitli diferansiyellerin sadece %0 ve %1, %100, yani 1'de 1, 1'de 0 şeklinde ayırt edilebilir. Rakamsal ifadeyle kilidi. Bunun yanı sıra kafa karıştıran, en çok sıkıntı uyandıran şeylerden bir tanesi EDL kodlu elektronik diferansiyel kilidi veya bazı otomobillerde ASR diye de not düşülüyor. Antipatinaj tertibatı. Antipatinaj sistemi iki şekilde çalışır. Bir, motorun gücünü kesmek ki bu bizim konumuz değil. İkincisi, diferansiyelin işlevini etki eden fonksiyon fren uygulamak. Diferansiyel de açık diferansiyel işleminde açıkta kalan, havada kalan tekerleğe, arazi şartında boşta kalan tekerleğe bütün motor gücü aktarılacağı için araç iki tekerlek arasında hız farkının normalde belirlenen standardın üzerine çıktığını algıladığı anda boşta kalan, boşa dönen tekerleğe fren uygular. Bu fren sayesinde iki tekerleğin arasındaki güç aktarımı birden eşitlenmeye başlar. Yere basan tekerleğe güç iletilir. Ufak ufak böyle şey yapmak mümkündür. Yine arazide ilerlemek mümkündür. Özellikle hafif arazi araçları, işte trekking kodlu hafif ticari araçlar veya araziye çıkabilecek tamponu ve şeyi yükseltilmiş, tekerlek yanakları yükseltilmiş modellerde bu sistem sıklıkla kullanılıyor ve en uygun maliyetli, performansı da en düşük olan alternatif. Ama dikkatli kullanıldığında arazide bir yere kadar ilerlemeye izin veriyor.
Gayet iyi performans.
Normal sedanlarda veya işte bizim binek olarak gördüğümüz herhangi sınıfta, hatchback olsun, station wagon olsun, fark etmez, MPV olsun. Önden çekiş ekseriyette tercih edilir. Bunun sebebi de motor şanzıman ünitesi bir araya toplandığı için, çekiş aksından uzakta olmadığı için ara malzemeler, işte bu ağırlık farkı teşkil eden şaft diferansiyel uzantısından kurtulmuş olur. Diferansiyel ve şanzıman aynı gövdeye entegre edilir. Daha kompakt bir yapı sunulur. Bunun geçmişteki örneği masamızda duran küçük Volkswagen modeli. Porsche'lerde de aynı tertibat geçerlidir. Onlarda çarpışma güvenliği tabii çok şey olmadığı için, ön planda olmadığı için daha zekice bir sistem. Ayaklar öne doğru uzatılıyor. Bizim oturduğumuz zeminin altında haliyle insanı yerleştirdiğimiz zaman bir boşluk kalıyor. O boşluğa motor ve şanzımanı entegre etmek iyi bir fikir olarak gelmiş Ferdinand Porsche'nin gözüne.
Dolayısıyla da arka aksa motor ve şanzımanı yerleştirmiş. Bu tertibat günümüzde çok fazla tercih edilmiyor binek otomobillerde.
Hı.
Çünkü hem değişken bagaj hacmi için arka tarafın daha aerodinamik olduğu bilgisi elimizde, hem de motorun ve şanzımanın darbe emici özelliği önden çarpmalarda ciddi manada avantaj sağlamakta.
Evet. Ki o bagaj hacmi artık çok önemli bir unsur.
Tabii tabii değişkenlik.
Yani insanlar araba alırken ona çok dikkat ediyorlar.
Son 15 yıldır katlanabilen koltuklar hayatımızda.
Evet.
Eskiden arabaların koltuğu yatmazdı.
Evet, kesin.
İnsanlar vazgeçemez oldular. Gerçekten çok ciddi bir avantaj oluyor.
Yani hatchback modellerde bile artık o şey var. Hani perde var, şapkalık var, onu kaldırıyorsun ki hani orada bile bagaj hacmini en yüksek seviyede kullanmaya çalışıyorsun.
Şapkalık. Hı hı. Oo, tabii tabii. Bütün arabalar artık tek hacimli olduğu gibi bir şey.
Evet.
Tek hacim mantığı da odur zaten.
Ekleyecek bir şeyin daha var mı abi?
İkinci bölümde, bu birinci bölümümüzdü, daha teknolojik uygulamalarından bahsedeceğiz.
Bu ilk bölüm.
Biraz daha fütüristik bir bakış olacak. Bu çok geniş bir konu. Esasında ben mümkün olduğunca sığ özetlemeye çalıştım.
Evet.
Tek tek diferansiyel tiplerinin çalışma şekillerine de değinebiliriz. Gelen sorularla yine şeye yön vermek daha şey olacaktır, daha mantıklı olacaktır.
Yardımcı olmaya çalışacağım.
Bir sonraki konumuz geleceğe bakış, elektrikli sistemlerle çekiş sistemlerinin yaşayacağı devrim.
O zaman ikinci bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.